Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam canlı yayinimiza çıkacak kuşlarımızın bazıları. Aynı şekilde Hacı Kadir Korkmaz abimizin kuşlarıyla kendi dumanlı kuşlarımız, bir takım Irak erkeği kobra musul sarı ile orta gaga sınıfı, bir takım kendi yavru beyazımız yeni yaşa gelmişler. Ve bunların devamı ile akşamleyin canlı mezatımız saat 9'da CANGiR AĞA Canlı Mezat kanalında olacak YouTube üzerinde. Bakın şöyle bir boz erkek, aynı şekilde dişisi. Ve bu kuşların devamı ile, daha doğrusu kendi kuşlarımızın devamı ile akşam saat 9'da YouTube üzerinde sizlere sunacağız. Severek beslediğimiz dumanlı kuşlarımız. Erkek sökük, dişi de aynı şekilde sökük uçup oynamış ve bir çift de yavruları dişi ile dişileri ön tepeli, erkekleri düz. İki takım bir omuz ile. Buyurun dostlar. Akşam saat 9'da YouTube üzerinden CANGiR AĞA kanalından beklemede kalın. Bu kuşlar ve kendi kuşlarımızın devamı ile sizlere sunacağız. Maşallah ne güzel bir erkek. Çok kaliteli mirlarda ihtiyacı olan varsa değerlendirsin. Buyurun.